on dokuz yirmi iki Kasım iki bin yirmi beş tarihleri arasında Sivas'ta düzenlenen para yüzme ve def yüzme milli takımlar seçme müsabakalarında Isparta Belediyesi Spor Kulübü bedensel engelli yüzme takımı sporcuları Osman Kahraman, görme engelli Muhammed Mustafa Solmaz ve Yılmaz Kırıt önemli dereceler elde etti. Müsabakalarda Osman Kahraman S dokuz kategorisinde Türkiye ikincisi, Yılmaz Kırıt S altı kategorisinde Türkiye üçüncüsü, görme engelli Muhammed Mustafa Solmaz ise S on üç kategorisinde Türkiye üçüncüsü oldu. Başarılı sporcularla antrenörleri Şefika Bakırhan Kaç'ı temsilen eşi yüzme antrenörü İbrahim Kaç, Isparta Belediyesi Meclisi Aralık ayı son toplantısına misafir oldu. Sporcuların başarıları hakkında bilgi veren yüzme antrenörü İbrahim Kaç, belediye başkanımızın destekleri sayesinde elimizden geldiği kadar mücadele edeceğiz dedi.
Isparta Belediye Spor Kulübü para yüzme engelli e, yüzme takımımızın sporcuları Yılmaz Kırıt S altı engel kategorisinde Türkiye üçüncüsü.
Maşallah.
Muhammed Mustafa Solmaz.
Evet Muhammed.
Muhammed Mustafa Solmaz görme engelli e, kardeşimiz, sporcumuz e, S on üç kategorisinde Türkiye üçüncüsü.
Evet.
Osman Kahraman e, yine aynı şekilde S dokuz engel kategorisinde Türkiye ikinciliğimiz.
Maşallah.
İki hafta önce yapılan Sivas'ta para yüzme ve D I A F görme engelli diye geçiyor. Türkiye Şampiyonası sporcularımız ilimizi ve belediyemiz spor kulübümüzü temsil ederek e, başarı elde etmiştir.
Temsilen.
Sizlerin sayesinde, desteklerinizle e, elimizden geldiği kadar mücadele edeceğiz. otuz Ocak'ta da gitmiş olduğumuz şampiyonun finali var e, Antalya'da. İnşallah e, bir milli takıma çağrılmış bir sporcuyla inşallah, yani Osman kardeşimiz ve Yılmaz kardeşimiz e, dereceler anlamında çok yakın başkanım.
Maşallah.
İnşallah onları da bir dahaki siz ziyarete geldiğimizde milli takıma aday kadrosuna dahil olmuş olarak e, getirmek istiyoruz. Çalışmalarımız bu yönde devam ediyor.
Sporcuları başarılarından dolayı kutlayan Başkan Başdeğirmen, Isparta Belediyesi Spor Kulübü'ndeki gençlerimizin başarılı olması hepimizi gururlandırıyor. Yurt dışında inşallah Türk bayrağımızı göndere çektirip İstiklal Marşımızı söyleteceğiz ifadelerini kullandı.
Ben de meclisimiz ve Isparta'mız adına size çok teşekkür ediyoruz. Isparta Belediyesi'nin spor takımındaki e, böyle gençlerimizin, sporcularımızın başarılı olması tabii ki hepimizi gururlandırıyor. E, şimdi dereceler üç ve iki, daha sonra iki, bir.
Doğrudur.
Yani
İnşallah.
Çalışmalarımız o yönde başkanım.
Göndere, göndere bayrağımızı çekip yurt dışında da İstiklal Marşımızı söyleteceğiz Allah'ın izniyle. Biz sizlerden bunları bekliyoruz. Ee, biz tabii ki sizlere küçük birer altın hediyemiz var. Ama bir sonraki maçlarda, müsabakalardan geldikten sonra onu biraz daha büyüteceğiz. Çünkü siz daha iyi dereceyle geleceksiniz. Ondan sonra biraz daha büyüteceğiz. En yukarıya kadar taşıyacağız inşallah sizlerle beraber. İnşallah.
Konuşmaların ardından Başkan Başdeğirmen sporcuları ve antrenörlerini altınla ödüllendirdi.
Bir adım kay. Muhammed sen devam et. Ha, geldi tamam, başkanım geldi.
Evet, sen de şunu şu küçük bir hediyemiz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Yılmaz bu boyunun kısalığını avantaj olarak kullanıyor.
Evet.
Daha hızlı yüzüyor. Al bakalım sen de bunu. İnşallah.
Bir de toplu alalım başkanım şöyle.
Daha sonra İyaş Mağazalar Müdürü Azim Yılmaz tarafından İyaş Tarım bünyesinde üretilen kesme güller Başkan Başdeğirmen'le belediye meclis üyelerine takdim edildi.
Sayın Başkanım, Yönetim Kurulu Başkanımız Hasan El Meydan'ın sizlere ve değerli üyelerimize ayrı ayrı selamları var. İyaş Tarım olarak iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört yılında başladığımız üretimimizde bu, bu sene ilk hasılatını elde ettik. Sizlerle de bunları paylaşmak istedik. Vermiş olduğunuz tüm destekler için de sizlere teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Sağ olun.
Ee, ben de çok teşekkür ediyorum. Biraz önce de söylediğim gibi gerçekten e, bu konudaki katkılarınız bizim için çok değerli.
Evet. Allah razı olsun.
Daha güzel, daha iyi, daha yüksek yerlere hep beraber yürüyeceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Ben e, hem Hasan Ali Meydan Başkanımıza ve onun nezdinde de tüm yönetim kurulu üyelerimize teşekkürlerimi iletiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ayrıca siz de genel müdür olarak oradaki beraber çalıştığınız personele selamlarımızı iletirseniz memnun oluruz.
Baş üstüne efendim. Baş üstüne. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Saygılar sana.
Ziyaret hatıra fotoğrafıyla sona erdi.